Dünyanın en ünlü kadınıydı. Ama bir gün sokaklarda onu bu şekilde görmek beni şok etti. Brittany Cho neden bu kadar kirlenmişti? Brittany hayatı boş mu vermişti? Depresyona mı girmişti? Brittany'ye ne olmuştu bilmiyordum ama ona olan belki de Bust the Dust yeni kit paketiydi. Bugün sizlerle birlikte Bust the Dust kit paketini inceleyeceğiz. üç tane ayrı kit paketi geldi. Ben bunlardan sizler için ve kendim için de Bust the Dust kit paketini seçtim. Çünkü bence en gerekli olan paket oydu. Oyunda bir oynanış getirdiği için bunu almak istedim arkadaşlar. Ve pakette gelen mükemmel şeyler var. Size biraz bunlardan göstereceğim ve oynayışı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bust the Dust paketini inceleyeceğiz. Kit paketini inceleyeceğiz. İlk önce şunlardan bahsetmek istiyorum. Gelen yeni süpürgelerden. Çünkü bence merak ettiğiniz şeylerden bir tanesi budur diye düşünüyorum. Şimdi bir ailedeyiz. Üç kişi var. Bir kızımız var Stephanie. Onun kardeşi var Chaz ve bir tane de oğlu var işte. Bir de kedicikleri var. Bunların evleri var. Ben evlerinin e, kenarına bütün gelen süpürgeleri koydum. Şimdi size biraz onları göstereceğim. Şöyle içeri doğru yavaşça girelim. Ve süpürgeleri ve tüm renklerini görelim. Evet, gördüğünüz gibi bütün süpürgeler burada. Şimdi bu olan çok ağır bir süpürgeymiş diye duydum. Ve bu süpürge bayağı güzel bir süpürgeye benziyor. Ama dediğimiz gibi süpürgenin hani tipinden de anlaşıldığı gibi bayağı büyük ve ağır. Bu daha modern bir tasarımla, yani sanki böyle hani gelecekten gelmişçesine bir tasarımla yapılmış bir süpürge tasarımı bence güzel. Futuristik tasarım yani. Ondan sonra burada iki tane de ev süpürgemiz var. Bu işte belki de şu görmüş olduğunuz futuristik tasarımla uyumluyken bu da diğeriyle uyumlu. Bir de bunların hani daha modern tasarımların dışında bir de klasik bir süpürge tasarımımız var. Çok tatlı desenleri var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel süpürgeler bunlar. Şöyle birazcık uzaklaşayım. Şöyle bakın göstereyim size. Renkleri falan çok tatlı. Çok şirin gözüküyorlar. Süpürgelerin özellikleri tabii ki de süpürge yapmaları ve torbalarının olması ve bu torbaların boşaltılabilmesi mesela güzel bir özellik olarak bu pakette gelmiş olduğunu söyleyebiliriz. Bu pakette süpürgeler ve süpürmek dışında gelen iki tane yeni özellik var. Bunlar ise yeni mükemmel hayat amaçları, yani aspiration'lar. Hayat amacı dediğin aslında tam olarak bir hayat amacı diyemeyiz bunlara. Yapmayı hedeflediği şeyler gibi de diyebiliriz hayatta. Tam bir tüm hayatının amacı değil de hani sonradan değiştirebildiği ama böyle kısa süreli hedefleri diyebiliriz. Bunlardan bir tanesi perfectly pristine, yani tamamen bozulmamış, tamamen mükemmel olmasını istediği için karakterimiz. Karakterimizin bu bakarsak eğer yeni aspiration'ına dört tane bölüm olduğunu görmekteyiz. Bunların temizlikle ilgili ve mükemmel temizlikle ilgili olduğunu görebiliriz. Örneğin mutfağı ya da banyoyu üç kere temizlemek gibi. Ya da üç saat boyunca süpürge yapmak gibi. üç tane tabak temizlemek ya da çöpü dışarı çıkarmak gibi bazı istekleri bulunmakta. Bunun tam tersi, yani Stephanie'nin tam tersi olan bir de aspiration geldi. Yani bu paket ile iki tane aspiration gelmekte. Bu da Fabulously Filthy adındaki, yani inanılmaz derecede pis adındaki aspiration. Bunu da kardeşine verdim. İkisi de birbirlerine zıt karakterler olarak oyunda yer almaktalar. Buraya baktığımızda bunun da dört tane leveli olduğunu görmekteyiz, bölümü olduğunu görmekteyiz. Bunların da tamamen her şeyin kirlenmesi, pislenmesi ve bozulmasına dayalı olduğunu görmekteyiz. Örneğin ilk göreve bakarsak arkadaşlar, yemeklerin bozulana kadar beklemesini mesela sağlamak gibi ya da tam tersi kardeşinin isteği yerine mutfak ve banyoları temizlememek, oradaki her şeyin kirlenmesi mesela ya da evdeki herhangi bir katın tamamen kirlenmesi gibi bir sürü istek var burada da tamamlayabileceğiniz. Şimdi biraz pakette pakette gelen süpürme özelliğinden bahsedelim hızlı bir şekilde. Şimdi buraya geldik. Evimiz kirlendi. Çünkü birkaç gün boyunca evimizde hiçbir temizlik yapmadık. Görmüş olduğunuz gibi her yer tozlandı. Kedimiz etrafa kedi tüyleri bıraktı. Buralarda yerlerde tozlar var. Burada görmüş olduğunuz gibi bazı çöplerimiz var. Dayımız hem tembel hem de kirlilik sevdiği için hiçbir şey yapmadan oturuyor. Burada hatta biri de galiba altına yapmış ya da bilmiyorum bir şekilde bardakta düşürmüş olabilirler. Ama burada da bir su lekesi var. Şimdi neler var? Gördüğünüz gibi bunlar var ama bunları temizlememiz gerekiyor. Ev böyle kalmamalı. Bu yüzden de tabii ki de simimizin içinde bulundurduğu mükemmel süpürgesi var. Ve bu süpürgeyle birlikte evi temizleyebilir. Şimdi bunu içine alabiliyor. Böyle direkt. Daha sonra yere tıklıyorsunuz. Yerde yapabildikleriniz. Toz leveline bakabiliyorsunuz. Yani bu ev ne kadar tozlu, tozlu mu değil mi diye anlamak için. Simler etrafı kokluyor.
Oh, Molabide.
Ve rahatsız oldu gördüğünüz gibi. Çünkü zaten temizlikten hoşlanan bir karakter.
Ooh, Vinpoya.
Bu katın leveli tozlu. Ve burası daha böyle bir ev gibi hissettiriyormuş. Burada birileri yaşıyormuş gibi. Yani daha sıcak hissettiriyormuş. Bu yüzden de insanlar daha yakınlaşabilirmiş. Yani ailenin içindeki ilişkiler daha çabuk ilerleyebilirmiş. Ve tabii ki temizlemekten de daha mutlu olurlarmış. Bunun dışında neler söylüyor?
Eğer e, temizlemek için bir efor sarf etmezlerse burası kirlenecek diyor. Daha kirli hale gelecek diyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bizim burada iki tane tavşanımız var. Bunlar toz tavşanları ve bunlar eviniz tozlanmaya başladığında ortaya çıkıyor. Bunlar evinizde kalmasını istiyorsanız bunlarla arkadaş olmanız gerekiyor. Bunlarla arkadaş olmanın yollarından bir tanesi de onları tozla arkadaşlar beslemek.
Splora.
Şu anda evimize gelenler dost olanlar ve sorun çıkarmayanlar ve sadece tatlış tatlış etrafta duranlar.
Sol.
Bir de bunların kötü olanları var, yani mischief olanları var. Daha böyle haylaz olanları var diyeyim. Onlar da daha fazla evin kirlenmesine sebep oluyor ve onlarla anlaşamazsanız da sizi blokluyorlar ve hiçbir şey yapamıyorsunuz mesela gibi. Burada onları vakumla temizleyebiliyorsunuz. Üstlerine basıp yok edebiliyorsunuz. Ad da verebiliyorsunuz. Örneğin bunun adı Nibbles'mış. Ben bunun adına e, tozcuk demek <laughs> istiyorum. Neden olduğunu ben de bilmiyorum ama tozcuk diyeceğim. E, tozcukla arkadaş olmak için dediğim gibi onu besleyebiliyoruz. Sonra arkadaş olabiliyoruz. Ya da onu işte sevebiliyoruz. Onun dışında da boncuğa değerli şeyler aratabiliyoruz. Yani nasıl? Evde bir şeyler kirlenir ve siz mesela atıyorum bir gün yatağınızın altını süpürmek için kaldırdığınızda aa unutmuş oldum işte bulamadığım çorabımın teki dersiniz mesela yani. Bunun gibi bir şey yani. Toz da içinden değerli bir şeyler çıkarmaya çalışıyor. Bunlar da mesela para ya da bir şeyleri tamir etmek için kullandığımız parçalar gibi. Tıkladığınızda sorabilirsiniz.
Faribi.
Diyebilirsiniz ki tozcuk, yani bana bir şeyler verebilir misin?
Bonin Gravi.
Mesela altmış sekiz Simoleon kazandırdı bize.
Oh, Yibs.
Yerde bir sürü şey düşürmüşsünüz. Bakın Allah, ben durdurdum ama hemen temizlik yapmaya başladı. Gördüğünüz gibi yerdeki bu kirliliği görmüş olduğunuz bu süpürgeyle silmeye başladı bile. Ben engelledim ama inşallah bırakmaz. Bıraktı. Ama biz bir daha söyleyebiliriz. Gelsin ve bir daha yapsın. Ve onu izleyelim arkadaşlar. Şöyle. Bakın süpürge yapmakta şu anda. Direkt zaten o yeri ve etrafını temizliyor. Bu güzel bir özellik. Yani atıyorum salonu temizleyip de burası yok olmuyor. Direkt burayı temizliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu kirliliği, bu çöpü temizliyor arkadaşlar. Bu biraz uzun sürüyor tabii ki. Öyle kısa sürmüyor. Aşırı uzun olmasa da biraz sürüyor yani. Şimdi hızlı bir şekilde bunu böyle şey yaptık ve yok oldu gördüğünüz gibi.
Şimdi istersek arkadaşlar bakın bunu da temizleyebiliriz. Sonra burada mesela kedinin şeyi var, onu da bununla temizleyebiliriz. Adrian okula gitti bu arada. Adrian da tabii ki arkadaşlar o tavşanlarla oynayabiliyor ve takılabiliyor. Yani bizim yaptığımız, bu karakterin yaptığı çoğu şeyi Adrian da yapabiliyor. Yani çocuk fark etmiyor. Yeni bir özellik daha var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar K S N dokuz paketi ile bir aslında robot süpürge gelmişti. Bu da bu pakette uyumlu arkadaşlar. Yani eviniz kirlendiğinde o tozları isterseniz kendiniz değil, bu robot süpürgeye temizlemesi için bırakabilirsiniz. Temizleme rutinini başlat dediğinizde bütün evi neredeyse gezecek ve bütün tozları yok edecektir. Böylelikle de eviniz kolay bir şekilde temizlenecektir. Yani sizin tek tek temizlemenize gerek kalmadan bu robotu da kullanabilirsiniz eğer sizde K S N dokuz paketi varsa.
Meox. Grans. Grants.
Şimdi tezgahı e, bir dirty hale getireceğim ve bayağı bir kirlendireceğim. Daha sonra buradan bir tane el vakumu almak istiyorum. Şimdi bunu vakumlayabiliyoruz arkadaşlar.
Ah.
Artık tezgahlarımızı da vakumla temizleyebiliyoruz. Tabi tezgahlar bu paketle birlikte bundan daha da kirli gözüküyorlar. Ee, ve daha da kirlenebiliyorlar. Ve gördüğünüz gibi bakın tozları içine çekiyor ve tezgahı temizliyor. Harika değil mi? Bence çok mükemmel. Özellikle de hani el süpürgelerinin de bu şekilde işe yaraması güzel. Bakın kendisi tezgahı temizlerken robot da evi temizlemekte. Onun dışında dediğim gibi mesela bunu da vakumlayabiliyoruz. Mesela gitsin ve vakumlasın bunu daha sonrasında. Bir özellikten daha bahsedeceğim. Bu paket ile gelen bir özellik. Arkadaşlar bunun için hile girmemiz gerekiyor.
Reginu.
Şimdi bu aileye arkadaşlar bir tane de toddler eklemek istiyorum. Küçük bir çocuk eklemek istiyorum.
Wanuba Vatsoy.
Bu kız çok tatlı çıktı neyse. Bunu toddler yapalım arkadaşlar şimdi. Rastgele giyinsin.
Vaza va.
Bir tane de böyle özellik ekleyelim.
Kiva. Kiva vadio.
İsim de bir tane atalım. Eğer bir toddler'ınız varsa ve bu toddler'ınız hiçbir şekilde arkadaşlar temizlenmek istemiyorsa, suya girmekten nefret ediyorsa ve çok pis bir çocuksa ve siz de bu çocuğu temizlemek istiyor ama bir türlü temizleyemiyorsanız, çocuğunuz kirden resmen ağlıyorsa ama tabii ki gidip de suya değmek istemiyorsa
He.
Çocuğunuzu vakum ile temizleyebiliyorsunuz. Bu çocuğunuzun hygiene özelliğini çok fazla olmasa da birazcık arttırıyor. Gördüğünüz gibi çocuğu temizliyor ve çocuk bundan zevk alıyor. Yani eğleniyor, hoşuna gidiyor ve bakın çok azıcık doldu ve hijeni tam oldu.
Jeffina Thibanahu. Narpelka. Reba. From.
Yani eğer sizin toddlerlarınızda yıkanmakta sorun yaratıyorsa onları vakumla temizleyebilirsiniz.
Uh, Omo.
Ama dikkat edin, çocuklarınızı kapmasın. Evet.
Pomedy. Oh, Tibbs.
Bust the Dust Kit paketi, kit paketlerinden oyuna oynanış getiren paketti ve gerçekten oyuna getirdiği oynanış özellikleri bir stuff pack kadar detaylı ve belki ondan biraz daha detaylı.
Yes, Off annoy.
Çünkü biz bir stuff pack'te bence hiçbir zaman iki tane hayat amacı alamazdık. Yani bu gerçekten çok güzel bir olay. Bust the Dust paketi ve diğer kit paketleri hepsi tek tek ayrı ayrı olmak üzere otuz dört doksan dokuz liraya Origin'de satışa sunuldu. Yani siz de bu paketlerden bir tanesini seçip satın alabilirsiniz. Çok uygun bir fiyat bence. otuz beş lira ödüyorsunuz. Bir kuruş farkla otuz beş lira ödüyorsunuz ve Bust the Dust paketini ya da isterseniz Throwback, Throwback Fit paketini, isterseniz de Country Kitchen paketini satın alabilirsiniz arkadaşlar. Üçünü birden alırsanız da toplamda yüz beş lira gibi bir fiyata denk geliyor. Size kalmış tabii. Ben bir tanesini almayı seçtim. Çünkü diğerlerini çok gerekli bulmadım. Ama özellikle bunu ve yanında bir şey daha alabilirim diyorsanız Throwback Kit değil de Country Kitchen alın. Çünkü bence mutfak eşyaları oyunda gerekli bir şey. O yüzden onu almanızı öneririm diye söylemek de istedim. Sizlerle birlikte bugün Bust the Dust Kit paketini inceledik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben paketi çok beğendim ve kesinlikle diğer oyunlarımda, yani diğer serilerimde ve ailelerimde kesinlikle bu paketi kullanacağım, oynayacağım. Çok eğlenceli. Süpürge yapmak harika bir özellik. Özellikle de Sims'e gelmesi beni çok mutlu etti. Umarım sizi de mutlu etmiştir. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma abone değilseniz daha fazla böyle güzel içerikten haberdar olmak için abone olmayı ve zil tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.